İyi, sizi gördük daha iyi olduk.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Daima sizinleyiz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ ol, Allah razı olsun.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz sık sık gerçekleştirdiği gezilerle Mersin halkıyla bir araya gelmeyi sürdürüyor.
Ne var ne yok?
Vallahi yörükler başa geçecek.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Ne var ne yok, iyi misin?
Hocam hoş geldin be.
Hoş bulduk.
Oo.
Sağ ol, sağ ol.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür. Sen nasılsın?
Hocam,
Allah iyilik versin. Ali Rıza Bey'i tanıyorsun.
Başarılar dilerim.
Bülent Bey de Büyükşehir adayımız.
Merhaba, nasılsınız?
Anamur'da esnaf ziyareti gerçekleştiren Kocamaz mağaza açılışına katıldı, vatandaşlarla bir araya geldi.
Allah iyilik versin.
İyiyim, sizler nasılsınız?
Tanıyor musun bu arkadaşı?
Ben sizi tanıyorum.
Sa Merhaba. Sağ ol. Ne var ne yok?
Keşke siz kazansanız ya. Vallahi billahi.
İnşallah destek verirseniz kazanacağız.
Destek ben benden yüz bin kere destek.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Ondan sonra
Milletvekili Burhanettin Kocamaz, İYİ Parti Belediye Başkan adaylarıyla birlikte esnaf gezilerine Mersin merkez ve ilçelerinde devam ediyor.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Mersin merkez ve tüm ilçelerini ziyaret eden Milletvekili Kocamaz, beraberinde İYİ Parti Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Doktor Bülent Özkan, Anamur Belediye Başkan adayı Doktor Ali Rıza Özdeniz, İlçe Başkanı Ethem Ziya Alıçlı, meclis üyesi adayları ve teşkilatla birlikte Anamur merkezde bulunan Cumartesi Pazarı'nı ve Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan esnafları ziyaret etti.
Ne var ne yok?
İyi, çok şükür.
Merhaba.
Merhaba başkanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. A S M Grup elemanı, hemşireyim ben. Daha önce bizi mecliste sunmuştunuz.
Ha. Evet.
Teşekkürlerimi sunuyorum sizin için.
Yok, rica ederim. Rica ederim, sağ olun.
Ee, inşallah hani bizler için de çalışmalarınız varsa.
İnşallah.
Milletvekili Kocamaz, belediye başkan adayları ve partililer Anamur merkezde bulunan Cumartesi Pazarı'nı ve Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan esnafı ziyaret ederek esnafın talep ve önerilerini dinlediler. Esnafların sorunlarına kulak verdiler ve onların görüşlerini aldılar.
Sizin döneminizde Çamlıyayla'ya da çıktım. Cehennem Deresi'ne de gittim. Yaptığınız hizmetlerden size Allah razı olsun derim. Yapan baş tacı.
Merhaba. Ne var ne yok?
Kaçak başkan.
Kaçak değil, ben yine buradayım ya.
Esnaf ve vatandaşlar da Milletvekili Kocamaz'a ilgi, alakası ve hep yanlarında oldukları için teşekkür ederek memnuniyetlerini dile getirdiler.
İki şube de bize ait. Orada yapamadık.
Ha, öyle mi?
Karşılamaya kusura bakmayın dedik burada karşıya.
Ha, peki, peki hadi. Allah'a çok şükür. Sen nasılsın? Merhaba gülüm.
Sayın Başkanım, bir oturalım seninle.
Gel gel.
Öte yandan esnaflar, yerel ürünleri satan köylüler ve vatandaşlar hayat pahalılığını şikayet ederek sıkıntılarını dile getirdiler.
Allah Allah.
Ülkücülerden.
Allah'ına kurban olayım senin. Elini öptüm ben. Allah'ına kurban. Çok öptüm. Şimdi bu memleket hepimizin. Bu topraklarda yaşayan, bayrağın altında yaşamaktan onur duyan, Türkiye Cumhuriyeti kimliğini taşımaktan onur duyan herkes bizim başımızın tacı.
Türkiye Cumhuriyeti kırmızı çizgisine dokunmayan, kırmızı çizgiye dokunmayan,
Ha. Dokunmayan ve dokundurtmayan.
evet.
Esnafın ekonominin bel kemiği olduğunu vurgulayan Milletvekili Kocamaz, bu seçimin çok önemli bir fırsat olduğunu ve gereğini yapmaları gerektiğini ifade etti.
Ben seni büyük şehre bekliyordum. Bu önemli değil ya.
Ya İYİ Parti'nin bir tane milletvekili var. Ondan da mı olsun yani?
Evet.
Ülkedeki ekonominin gidişatını öğrenmek istiyorsanız esnafa bakın. Eğer esnaf ailesine bakabiliyor, geleceğinden endişelenmiyorsa o ülkede huzur var, refah var demektir diyen Milletvekili Kocamaz, maalesef esnafımız yaşadığımız şu dönemde dertli, ekonomik sıkıntı içinde biz esnaf kardeşlerimizin sıkıntılarını çözeceğiz. Mecliste esnafımızın sesi olacağız inşallah dedi.
Oo Burhanettin Başkanım.
Bulduk, sağ olasın. Sağ ol.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Esnafın ve halkın daima yanında olduklarını kaydeden Kocamaz, esnafımızın ve halkımızın sorunlarına duyarlılık göstererek onlarla birlikte daha güzel bir Anamur için çalışacağız dedi.
Yok yok. Bir şey yok. Aman kapışmayın aman.
Yok komşuma ben.
Milletvekili Kocamaz, Belediye Başkan Adayı Doktor Ali Rıza Özdeniz, İlçe Başkanı Ethem Ziya Alıçlı ve meclis üyesi adaylarıyla birlikte ayrıca mağaza açılışı gerçekleştirdi.
Rabbim utandırmasın.